on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle her yıl geleneksel olarak e, kahvaltıda buluşuyoruz. E, bu yıl gecemize e, özellikle cumartesi günü düzenlenen geceye katılamadım çünkü Sayın Celal Karakaş katılmıştı e, vekil olarak. Çünkü ben İstanbul'da idim. E, oluş nedenim de basında da var. Galatasaray Spor Kulübü Divan üyeliğine seçildim. Onun e, töreni vardı. E, bugün on ikisi itibariyle, pardon on dördü itibariyle e, düzenlemeye karar verdik. Ama so- sonuçta çalışan gazeteciler çalışmaya devam ediyor. Onun için ha onu ha başka gün bir şey değişmiyor. Çalışma süreci devam ettiği için her zaman e, onların gününü kutlamak mümkün. Tabii e, her zaman söylediğim bir şey var. Yani e, gerçekten basın mensubu olmak, gazeteci olmak kolay bir şey değil. Zor e, bir zanaat. E, normal günlerde iyi, hoş. Bu gibi törenlerde fotoğraf almak, e, kayıt almak e, güzel. De işte bazen de olumsuz koşulları da mücadele eden arkadaşlarımız, emek veren arkadaşlarımız için bu önemli. Ee, karda, kışta, yollarda, efendim, harpte, darpta, sınır ötesinde, ateş altında ya da polis baskısı altında e, çalışmak e, şartları elbette ki kolay değil. Onun için gerçekten çalışan gazeteciler kavramı önemli bir kavram ve bu kavramın da içine e, elbette ki dolması gerekir. Nasıl dolacak bu kavramın içi? Basın özgürlüğüyle, düşünce özgürlüğüyle, ifade özgürlüğüyle, haber alma özgürlüğünün kısıtlanmamasıyla, doğru habere ulaşmakla, doğru haberi vermekle e, bunun içi dolar. Maalesef e, biz e, Çanakkale'de özellikle ben basını önemsiyorum. Çünkü sonuç itibariyle e, sizler yerel gazetesiniz genelde. Tabii genel gazetelerin temsilcileri de var, Anadolu Ajansı da var tabii. Ama genelde arkadaşlarımız, çalışan arkadaşlarımız yerel e, gazetelerde e, ya da televizyonlarda çalışıyorlar.
Onların önemi şu, e, bizim açımızdan bu kent halkına haber veriyorlar. Ha, bu kent insanını haberdar ediyorlar. Çanakkale'deki yaşamdan, ne olup bittiğinden, süreçlerden, kararlardan, gerek yerel yönetim, gerek genel idarenin, gerek kamunun kararlarından, uygulamalarından, vatandaşın şikayetlerinden, vatandaşın taleplerinden, isteklerinden hep yereldeki medya kanalıyla haberdar oluyoruz ve halk birbiriyle böyle iletişim kuruyor. Akşam e, televizyonlarımız, üç tane televizyonumuz var. Üçü de e, iyi izleniyorlar, duyuyorum. E, özellikle ben e, canlı yayın yapıyoruz biliyorsunuz televizyonda. Onun e, meclisi, meclis sonucu bittikten sonra halktan gelen tepkilerden anlıyorum ve bayağı insanlar ilgiyle izliyorlar. Hep gazetelerde iyi kötü e, ulaşılıyor e, çeşitli yerlere, kahvelerde, şurada burada. Dolayısıyla Çanakkale halkının bilgi edinmesi ve bu konuda huzurlu ya da huzursuz olması son derece önemli. Yani bazı konular var biliyorsunuz, günlerce tartışılıyor. Vatandaş e, hepsini izliyor, bir karar verma, vermeye çalışıyor. İşte burada püf noktası şu, bizim e, çalışanların, gazetecilerin en önemli görevlerinden başında halka doğru haber vermeleri. En kötü şey, yani vatandaşın haber alma hakkına en büyük tecavüz yanlış ve taraflı haber vermektir. Bunu maalesef genel medyada e, görüyoruz. Gazeteler şeye göre ayrılmış durumda. İşte şunun şu gazete yok, e, havuz gazetesi yok, bilmem ne gazetesi yok, şunun gazetesi. Bu gazetelerin için önemli olmayabilir ama bir taraf olmak, daha doğrusu onlara bir e, avantaj sağlıyor olabilir. Hükümet nezdinde, başka e, noktalarda ama e, burada en önemli sıkıntı halkın doğru haber alma özgürlüğüne engel olmuş oluyor. Bu en çok büyük bir haksızlıktır. Nitekim bunu şeyde yaşadık biliyorsunuz. Ee, işte bu Ergenekon, Balyoz, işte şimdi diğer noktada efendim paralel şudur budur. E dün e, müebbete hapis, müebbet hapiste yargıladığımız ve hük, hüküm verdiğimiz insanların o gün yanlış haberlerden dolayı, yanlış yönlendirmelerden dolayı, hatta bir işin içine girip medya operasyonlarıyla insanların haksız yere hapiste yattığını şahit olduk.
E bugün eğer bunu ortaya çıktıysa ve insanları kandırmış olmanın üzüntüsünü ve özrünün dilenmesi gerekir diye düşünüyorum. O günkü gazeteler bunları çarpıtarak veren, vatandaşı kandırmış olan, vatandaşı manipüle eden basının da buna daha özür dilemesi gerekir. Onun için ben basın çok önemlidir. Basın olmazsa olmaz bir güçtür. Halkın haber alma özgürlüğünü sağlayan bir kurumdur basın. Dolayısıyla basının önemi olduğu kadar e, aynı zamanda görevleri de e, bunun olduğunu e, ifade etmek istiyorum. Ancak tabii bunlar yapılırken e, şöyle nok- şu noktalara geldik. Maalesef bugün birilerinin payandası olma noktasına gelen basın sayısı giderek artıyor. Bir kere bunu şiddetli bir biçimde eleştirmemiz lazım. Ve normal haber yapan, doğru haber yapan iktidarların, yerel olsun genel olsun, iktidarların yanlışlarını eleştiren ya da onlardan doğru haber yapan insanların baskı, manevi baskı altında olmasını e, bir kere şiddetle e, kınıyor, kınıyorum ve buna e, bir an önce bunun sona ermesini diliyorum. Burada biliyorsunuz düşüncelerinden dolayı, kitaplarından dolayı öldürülmüş, cezaevinde tecrit edilmiş birçok basın mensubunu biliyorsunuz. Biz biraz geçmişteki olayları çabuk hemen unutuveren bir yapımız vardır. Bakın, geçen günlerde Metin Göktepe'nin on dokuzuncu ölüm yılını devirdik. Yine Hrant Dink on dokuz Ocak'ta biliyorsunuz, ee, ölümünün yıl dönümünde ortaya yapılan kumpaslar mı diyelim artık, ne diyelim bilemiyorum, ne demek nasıl denir ama yani yıllarca bizim aldatıldığımız, üstünün örtülmeye çalışıldığı, olayın başka yerlere monte edilmeye çalıştığı ortaya çıktı. Şimdi daha dün yanılmıyorsam bununla ilgili iki tane emniyet mensubu tutuklandı. Yanılmıyorsam dün oldu. Ne kadar acıdır. Yani Hrant Dink öldüreli herhalde sekiz sene falan oldu. Pardon, üç sene oldu, pardon. Ya üç sene oldu. üç senede sekiz kere bu işler gündeme geldi. Dolayısıyla bu ibret. Ne oldu Uğur Mumcu? Uğur Mumcu bir gazeteci, araştırmacı gazeteci. Ne oldu? Hiç öyle faili meçhul olarak duruyor ortalıkta. Peki Ahmet Şıkları, Nedim Şenerleri unutur mu vereceğiz hemen? Haksız yere cezaevlerine atılan insanları, düşüncelerinden doğru yargı. Basılmamış kitapların delil olarak sunulduğu bu davranış biçimlerini, bu haksız e, müdahaleleri, efendim darbe adı altında ortaya dökülen, halbuki kendilerinin darbe yaptığı ortaya çıkan olayları hemen mi unutmamız mü- mümkün olabilir mi? Hani ileri demokrasi diyoruz yani. Hani burada devamlı e, bunun üzerine vurgu yapıyoruz yani. Televizyonlarda mangalda kül bırakmayanlar ama iş karşı tarafın şeyine geldiği zaman, menfaatine geldiği zaman suspus veriyorlar. Niye? Çünkü kendi taraflarının hep haklı olmasını istiyorlar. Onlar için e, basının özgürlüğü, düşünce özgürlüğü ya da vatandaşların haber alma özgürlüğünün hiçbir önemi yok. Böyle bir ortamda geçiyoruz. En son biliyorsunuz e, Paris'te öldürülen e, dergi mensupları, Charlie Hebdo dergisinin çalışanları, çizerleri, hatta onları koruyanları, polisleri katlettiler. Neden? Sırf bir karikatür yüzünden. Karikatürü savunmayabiliriz, karikatürü lanetleyebiliriz. Kutsalımıza bir saldırı olduğunu şiddetle bağırabiliriz. Eylem yapabiliriz. Bunu bütün dünyaya duyurabiliriz. Lanetleriz. Öyle yapıyoruz. Evet, yani kutsallarımıza saldırıyı hoş görmemiz söz konusu olamaz. Ama bu bize asla ve asla bir insanı öldürme hakkı vermez. Yani biz de ona karşı bir karikatür çizebiliriz. Biz de ona karşı bir harekette bulunabiliriz ama asla insanların hayatlarıyla, terörle buna karşılık vermemiz söz konusu bile olamaz. Çanakkale'de yaşamıyor muyuz? Yaşıyoruz. Ne oldu Cemal Oral arkadaşımıza yapılan saldırı? Yani bunları bulmak bu kadar mı zor? Yani onlar mı IŞİD'den mi geldiler de saldırdılar? Onlar. Ya onlar da mı İslamofobiciler? Niye, kim saldırdı Cemal'e? Nasıl bulunamıyor? Ya bulunamaması mümkün mü? Bence bulundu. Biliniyor. Fakat gereği yapılamıyor. Niye? Çünkü Cemal onların kafasında değil. Cemal başka kafada çünkü. Eğer Cemal onların kafasında olsaydı şimdiye kadar elli kere bulunmuştu. Bugün münasebetiyle bir kez daha haykırıyorum. Cemal Oral'a şiddet uygulayanları bulunuz. Her kim bulacaksa.
Bunu ben onu tarif etmek durumunda değilim. Devlet bunu bulmak durumundadır. Emniyetiyle, MİT'iyle, vilayetiyle, jandarmasıyla herkes bundan sorumludur. Cemal Oral'ın saldırganları bulunup hukuk önüne, mahkeme önüne çıkartılmalıdır. Çünkü bu kent, barışın kenti diye ifade ettiğimiz kentin ifade ettiğimiz bu kentte eğer biz bunları unutursak, bunlara yutkunu verirsek, olsun varsın ya Cemal kardeş olur böyle şeyler dersek, yarın her biriniz herhangi bir konudan dolayı aynı şiddete uğrama durumunda kalırsınız ve barışın kenti lafını da ağzınıza alamazsınız. Lafta değildir barışın kenti olması. Barışın ve özgürlüklerin kenti derken işte burada herhangi birimize hangi düşüncede olursa olsun, ister paralelci olsun, ister solcu olsun, ister iktidar yandaşı olsun, kim olursa olsun, hiçbir kişiye saldırıyı, özellikle basın mensubuna, özellikle yazdıklarından, düşüncesinden dolayı saldırıya uğramasını kabul etmemiz söz konusu bile olamaz. Onun için bir diliyorum en kısa zamanda bunlar ortaya çıkar. Kimler olduğunu ben biliyorum. Ortaya çıkaran, çıkarması gerekenler onları ifade edecek. Benim, benim ifade etmem yakışık almaz. Ben emniyet mensubu değilim. Ben gammaz, muhbir vatandaş da değilim. Ama ben biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Onun için kimse korumamalı. Hiç kimse korumamalı. Onun için bunu çok önemsiyorum. Bu kentte olduğu için bunu özellikle çok önemsiyorum. Tabii ülkemizin de içinde bulunduğu İslam alemi maalesef sıkıntılı günler geçiriyor. Hem kendi içimizde hem dışarıda bize karşı e, kendi içimizdeki sorunlardan dolayı bize karşı oluşmuş olan bu İslam karşıtı hareketler dolayısıyla gerçekten çok zor durumdayız. Bunun çözümü yine İslam'ın içindedir. Madem ki biz çatışıyoruz, İslam çatışıyor birbiriyle, mezhep çatışmaları ve diğer çatışmalar ve bundan dolayı karşımızda bir İslam karşıtlığı yaratıyorsak, bunun çözümünü yine biz bulacağız. Ve bu İslam'ın içerisinde var. Kitapta var. Peygamber Efendimizin hadislerinde var. İslam alimlerinin geçmişteki İmam-ı Azam'dan İmam Gazali'ye kadar herkesin hepsinin öğretisinde bu var.
Artık hurafelerden, yalan yanlış yorumculardan kurtulmamızın zamanı gelmiştir. Ve bunun liderliğini de, önderliğini de Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapabilir konumdadır. Ancak bizim gibi hem Müslüman bir ülke olup hem de laik, demokratik bir ülke olma noktasında iyi kötü bugüne kadar gelmiş olan ve hep bunu hedeflemiş olan bir ülkenin bu barışı sağlayabilmesi mümkündür. Ancak biz de aynı hataya düştüğümüzü görüyorum. Mezhepsel taraf olmanın bize hiçbir yararı olmadığını, tam tersine bütün dini inançlara, sadece İslam'ın değil diğer şeyde de dinlerdeki nerede karşı biliyorsunuz bizim duyarlı, sevecen ve kabul eden bir anlayışımız var. Kitabımız gereği var. Çok önemli. Hiçbirinin kitabında yok. Bizim kitabımızda var. Biz bütün dinlere sahiplenmişizdir. Hepsi Allah'ın dinidir. Bunların her biri Allah'ın kitabıdır. Dolayısıyla hem kendi içimizde hem diğer dinlerle olan ilişkilerimizde biz önderlik etmek durumundayız. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, bizim coğrafyamız zaten bunlarla iç içe yaşamış, barış içinde yaşamış bir Anadolu coğrafyasının insanlarıyız. Onun için bu vesileyle bir kez daha Paris katliamını şiddetle tabii kınıyorum. Ee, ol, bir daha olmamasını diliyorum. Ama biz de kendi önümüzü, biraz evimizin önümüzü de süpürmemiz gerektiğini ve birbirimize karşı barışsever, kardeşlik duyguları içerisinde bu coğrafyada yaşamanın hedeflendiği, barış içerisinde yaşamanın hedeflendiği bir ülke olmamızı sağlamak için her türlü çabayı göstermeliyiz. Ben bu arada e, sevgili İlker Yurttaş'a da geçmiş olsun dileklerimi sunayım bu arada. E, o da ani şaşırtan bir biçimde bir kalp rahatsızlığı geçirmiş. İyiymiş şu anda ama e, onu da buradan bir kez daha e, analım. E, ben e, sizlere tabii burada e, düşüncelerimi bu vesileyle özellikle güncelde olduğu için e, paylaşmak istedim. Esas tabii e, sizlerin emeklerini de e, yılda bir kere de olsa burada takdirle e, anıyoruz. E, ve sizlere başarılı, sağlıklı, e, kazasız belasız bir e, yıl diliyorum. Bu vesileyle aynı zamanda da yeni yılın başındayız daha. Şimdi e, biliyorsunuz bizim e, Türkiye'de özellikle Ee, son yıllarda moda bir şey çıktı. Kadınlar ve çocuklar üzerinden siyaset moda oldu. Ahkamlar kesiyorlar. Hem de din kisvesi altında maalesef. Yani kadınların çocuk sayısından tutun da, hamilenin sokakta gezmesinden, gezememesinden tutun da, efendim sezeryanından tutun da, efendim e, her türlü e, kadın konusunda, e, erken evlilik konusunda da kadınların her konuda ahkam kesen din bezirganları var. En son bir tanesi artık iyice sapıklığa getirdi işi. Sapkın bir vatandaş. Ne dedi? altı yaşındaki kız nikahlanabilir dedi. Yani buna söyleyecek fazla bir söz yok. Buna sadece sapkın denir. Buna bir şey de anlatılmaz. Ama biz tabii Çanakkale'de özellikle kadınların e, özgür yaşamda burada huzur içerisinde yaşaması için her zaman az ne düşünüyorsak onu söylüyoruz. Ve bunu pratiğini de yapıyoruz. Yani son tahlilde e, kadın örgütlerine, kadın hareketlerine, kadınların teşebbüslerine e, destek veriyoruz. Yani o konuda her zaman bunu yapıyoruz. Ama belediyemizde de biliyorsunuz e, ciddi e, mevkilerde çalışan kadınlarımız var, müdürlerimiz var. Bir başkan yardımcımız vardı, Handan Özyayla. Daha sonra seçimler sonrası Rebiye Ünüvar meclisten seçildi, meclise seçildi. Onu e, siyasi başkan yardımcısı olarak atadık, görevlendirdik Rebiye Hanım'ı. Son olarak da Adnan Albayrak arkadaşımız yaş dolayısıyla emekliliğe geldi. Ayrıldıktan sonra e, eski imar müdürümüz Özdeyiş Çetin hanımefendi de yine başkan yardımcısı olarak atadık. Dolayısıyla dört başkan yardımcısının üçü bayan. E, müdürlerden de herhalde saymıyordum ama beş altı tane de <laughs> var. E, bu özellikle değil. Yani ya illa bir tane baş, başkan yardımcısı veya müdür bayan atayalım anlamında değil. Bu şunun göstergesi. Gerçekten de e, bu yerlere gelmiş olan bütün arkadaşlarımız bileklerin hakkıyla, çalışmalarıyla gelmiştir. Gece gündüz çalışmışlardır, canla başla çalışmışlardır ve e, başarılı çalışmaların sonucunda da bu hakları elde etmişlerdir. Bunları ben bu bakımdan böyle değerlendirmemiz gerekir.
Çünkü kadınların olduğu ortamda biraz da e, şey de oluyor, e, nezaket de oluyor, nezahat oluyor. Biraz daha yumuşak platformlar oluyor. E, fena da olmuyor. Yani çok fazla küfür edemiyorsun. En azından hani yarım yamalak ediyorsun. Böyle çıkıp ediyorsun. Bir erkek erkeğe olsak o coşar gideriz gibi. Yani uç bir nokta ama e, tabii ben e, bu özellikle kadına e, hayatı üzerinden hoyratça yapılan saldırılara bir e, karşılık e, olması dolayısıyla biliyorsunuz biz her sene e, bir gazetecimize, Çanakkale'deki yaşayan bir arkadaşımıza e, çalışmalarından, emeklerinden dolayı, tecrübelerinden dolayı e, bir kol saati hediye ediyorduk. Artık onu kimse garipsemiyor kol saati vermemizi. Alıştılar. E, bu sene e, dedik ki ya arkadaşlar bu e, aşağı yukarı gazetecileri arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu e, yani tecrübeliler anlamında söylüyorum. Yeniler de var tabii. E, erkekler. Bu sene bir bayan gazetecimize verelim bu e, şey, hem bir sembol olur hem e, bu noktada e, bir bayana da vermiş olmanın e, huzurunu yaşarız dedim. Ve sevgili Mine Tarım'a vermeyi uygun bulduk. Mine Tarım yetmiş dört Sakarya doğumlu bir arkadaşımız. İstanbul Üniversitesi mezunu. Ee, iki bin on iki Çanakkale Gazeteciler Yarışması'nda e, özünde kadın olan haberi nedeniyle ödül almış bir arkadaşımız. E, iki bin on yılından beri e, muhabirlik yapıyor. E, bir çocuk annesi. Yani hem kariyer yapıyor hem çocuk yapıyor. Evde oturmuyor. Öyle bir şey yok. Gazeteci daha kötü yani gazetecinin gecesi gündüzü yok. Yani çocuğu olan gazetecinin evde oturması lazım. Çünkü saat on ikide haber var. ikide gemi batıyor. üçte yangın çıkıyor. Değil mi? Onun için demek ki çalışmayla çocuk yapma arasındaki bir çok fazla şey yok. Öyle birbirini yok eden bir kavram yok. İkisi de yapılabiliyor. İyi, öyle olması gerekir. Burada esas olan, burada esas olan kadınlarımızın, çocuk sahibi olan kadınlarımızın çalışma hayatına bir an önce katılabilmeleri noktasında Devletin ve yerel yönetimlerin görevleri vardır. Bunları yapmamız lazım. Kreşlerimizi açacağız, çoğaltacağız. Evet, onlara destek vereceğiz. Yani onların çocuklarını sağlıklı ortamlarda bırakabilme şansını yaratmak bizim görevimiz. Yoksa onları kısıtlamak marifet değil. Otur kardeşim yerinde, bırak şimdi sen ne işin var işte demek insani değil. O da emek sahibi bir insan. Dolayısıyla ben şimdi biliyorsunuz e, bu anlayışla bir çocuk merkezi de yapıyoruz. Orada daha da çoğaltmak noktasındayız. Yani çalışan anneler özellikle efendim, hatta çalışmayan anneler, yani sabahtan akşama kadar çocukla uğraşmak kolay bir şey değil. Hatta çalışmayan anneler çocuklarını belli saatlerde buralarda bırakabilme şanslarını sağlayacaklardır. İnşallah bitiyor binamız. Yenilerini de yapmayı planlıyoruz. Ben hem bu düşüncemi aktarmış oldum, hem Mine Hanım'ı bu konuda sizlere duyurmuş oldum. Şimdi kendisine plaket, pardon plaket değil, yanlış düzeltiyorum. <laughs> Kol saatini takdim ederim.
Geçin siz aşağıya.
Evet.
Yine yine bakar mısın?
Çok heyecanlandım. Niye? Beklemiyordun. Beklersen olmaz zaten. Tamam. Tebrik ediyorum. Hadi bakalım. Başarılı yıllar dilerim. Sağ olun. Sağ olsun. Ee, onun için bunu hak ettiğini düşünüyorum. Herhalde sizler de alkışladınız ki düşünüyorsunuz diye söylüyorum. Evet.